İş arayanların korkulu rüyası mülakatlar. Yapay zeka şimdi de bu alana el atmış durumda. Sorular soruyor, yanıtlarına göre değerlendirmelerde bulunuyor. Şirketler de bu alanda donanımlı insan kaynakları uzmanları arıyor. Peki bu yöntem sizce ne kadar etkili olur? Silikon Vadisi'nden Selim Önal hem mülakat standardının arttığını hem de adaletsizliklerin azaldığını söyledi.
Yapay zeka ile iş mülakatları başladı.
Özgeçmişiniz hakkında sorular soruyor, kodlamayla ilgili değerlendirme yapıyor. Yapay zeka ile iş mülakatları dönemi başlıyor.
Bu alanda çalışan ona yakın firma da var. Bu tarz görüşmeleri dinleyip mülakat notlarını yapay zeka aracılığıyla çeviren ve hani sonra o notları inceleyen şirketler var. Hem mülakatların standartı artar hem de ölçme değerlendirmedeki adaletsizlikler azalır.
Yapay zeka mülakatlar sırasında iyi değerlendirme yapabilecek mi? Silikon Vadisi'nden Selim Önal bu alanın uzmanlık gerektirdiğini söylüyor.
İyi değerlendirme yapmak başlı başına aslında büyük bir problem. Bence mülakat yapan, mülakatçı olmanın eğitimi, becerileri de bambaşka. Onlar alanında da eğitilmeniz gerekiyor. Yapay zekada da tabii ki benzer hatalar yapacaktır.
Teknolojiyi bilmeyenler saha dışında kalacak. El becerilerini kullananlarsa gözde olacak.
15-20 yıl önce mesela bilgisayar bilmeyen biri belki iş sahibi olabiliyordu. Bugün olmazsa olmaz yeteneklerden bir tanesi. İyi bir insan kaynakları müdürünün işin teknolojisini de iyi anlaması gerekecek. Çok iyi yemek yapıyorsanız, çok iyi marangozsanız, çok iyi işte musluk tamiri ise mesela bu alanlardaysanız bu alanlarda da ihtiyaç size çok.
İşini teknolojiyle birleştirenler işsiz kalmayacak.
Biz süpermarketteki bir kasiyerler belki o kadar kolay iş bulamayacak ama süpermarketin yazılımsal altyapısını anlayan, bir süpermarket işini de iyi anlayan biri bence çok kıymetli olacak.